Merhaba sevgili izleyen, ben Ege. Bugün Amazonlardaki U F O gözlemlerinden, dünya dışı iletişim iddialarına, gerçekliği kanıtlanmasa bile belgelenmiş çeşitli dünya dışı tecrübeleri derlediğim bir video ile karşındayım. Sambacılar adını takıp ülkecek çok sevdiğimiz Brezilyalıların dünya dışı deneyimlerini izlemeye hazır mısın? Brezilya U F O tarihinin en ilgi çeken altı olayı şimdi karşında. Koltuğunu hazırla, uçuşa geçiyoruz. Brezilya U F O olayları açısından dünya çapında en dikkat çekici ülkelerden biri. Bu ülkenin geniş ormanlık alanları, izole köyleri ve devasa gökyüzü, gözlemler ve temas hikayeleri için uygun bir zemin sunmakta. Tarihe damga vuran birçok U F O olayı hem yerel halkın hem de yetkililerin açıklayamadığı bir sürü durum yarattı. Sevgili izleyen, videoya geçmeden önce ufak bir duyurum olacak. Bana Göre İlginç kanalında yer alan videoların tüm süreçlerini tek başıma gerçekleştirdiğimi söylemek istiyorum. Lütfen takip ederek, yorum yaparak bana destek ol. Bu yolculukta anlatacağım daha çok hikaye var. Dilersen ilk olayımız ile başlayalım. bir. Operação Prato. Aslında başlı başına bir videonun konusu bu operasyon. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Para eyaletindeki Coroles adasında yüzlerce kişi gökyüzünde ışıldayan cisimler gördüğünü ve bu cisimlerden çıkan ışınların insanlara zarar verdiğini rapor etti. Olaylar Chupa Chupa olarak adlandırılan bir fenomenle ilişkilendirildi. Chupa Chupa, bazı farklı kültürlerde tanıklık ettiğimiz kan emen bir yaratık efsanesi. Bu olayda kurgu biraz daha farklı işlemiş görünüyor. Bazı tanıklar bu ışınların kanlarını çektiğini, halsizlik ve yaralanmalara yol açtığını iddia etti. Brezilya Hava Kuvvetleri olaya müdahale etti ve binbaşı Holanda Lima liderliğinde Operação Prato başlatıldı. Operasyon sırasında beş yüzden fazla fotoğraf ve birçok gözlem kaydedildi. Lima'nın ekibi birkaç U F O'nun varlığını doğrulayan belgeler sundu. Lima yıllar sonra olayları anlatırken kesinlikle dünya dışı bir kaynağa sahiplerdi demişti. Operasyonun başında bulunan yüzbaşı Uyrangê Hollanda Lima bin dokuz yüz doksan yedi yılında U F O araştırmacılarına verdiği bir röportajda görev sırasında yaşadığı deneyimleri daha da detaylandırdı. Bu röportajdan üç ay sonra kendi evinde ölü bulundu. Ölümünün intihar olduğu bildirildi. Lima'nın şüpheli ölümü kuşkusuz olayın gizemini iyice arttırdı. Dünya U F O tarihinin hala en iyi belgelenmiş olaylarından biri olduğunu söylemeliyim. Bir deli hem bir kuyuya taş attı hem de deli ortadan kayboldu. iki. Varginha U F O olayı. bin dokuz yüz doksan altı yılının Ocak ayında Brezilya'nın Minas Gerais eyaletindeki Varginha kentinde meydana geldiği iddia edilen olaylar, U F O fenomenleri ve uzaylıların varlığı hakkındaki tartışmalara yeni bir boyut kazandırdı. Brezilya'nın Roswell'i olarak adlandırılan bu vaka, gizemli yaratık görülmesi ve uzay aracı düşmesi iddialarıyla hatırlanmakta.
doksan altı yılının yirmi Ocak tarihinde üç genç kız Lilian, Valqueira ve Katia, Varginha'nın Jardim Andrade mahallesinde dolanırken tuhaf bir yaratık gördüklerini iddia ettiler. Bu yaratığın yaklaşık bir buçuk metre boylarında, kahverengi ve yağlı bir deriye sahip, kırmızı parlayan gözleri ve başının üstünde küçük çıkıntıları olduğu belirtildi. Kızlar korkuyla eve koştu ve ailelerine haber verdi. Aynı gün içinde şehirde farklı görgü tanıkları da tuhaf ışıklar ve havada garip hareket eden cisimler gördüklerini bildirdiler. Olayların yayılmasının ardından Brezilya ordusu ve itfaiye ekipleri bölgede operasyon başlattı. Resmi kayıtlara göre bu operasyonlar panik halindeki halkı sakinleştirmek ve olağan dışı bir durumu kontrol altına almak amacıyla yürütüldü. Ancak gayri resmi iddialar ordunun şehirde düşen bir U F O'yu incelemek için ve içindeki varlıkları ele geçirmek üzere hareket ettiğini öne sürdü. Bazı kaynaklara göre askeri yetkililer bir yaratığı yakalamayı başardı ve çok gizli bir bölgeye nakletti. Diğer bir yaratık ise kaçış sırasında ya da çevresel şartlar nedeniyle öldü. Şehir halkı itfaiye ve ordu kamyonlarının genellikle gizemli operasyonlarda kullanılan mavi bir branda ile kaplanmış yükleri taşıdıklarını gördüklerini belirttiler. Operasyonlara katılan askeri polisten Marco Eli Cesare, bu olaydan kısa bir süre sonra garip bir enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümü yaratıklarla fiziksel temasın biyolojik tehlike yaratabileceği ihtimali gündeme getirdi. Otopsi raporları halka açıklanmadı. Ölüm nedenine ilişkin detaylar spekülasyonlara neden oldu. Brezilya ordusu ve yetkililer olaylarla ilgili iddiaları kesin bir dille reddetti. Ordunun açıklamasına göre kızların gördüğü yaratık bölgede yaşayan zihinsel engelli bir vatandaş olan Modinho'ydu. İddia edilen U F O muhtemelen yanlış yorumlanan bir doğal fenomendi. Ufologlar ve bazı gazeteciler bu resmi açıklamaları reddederek olayın bir örtbas girişimi olduğunu savundu. Halkın çoğu ise resmi hikayenin ikna edici olduğunu hala düşünmüyor. Olaydan tek geri kalan ise şehirde bu olaya ithafen U F O şeklinde inşa edilen bir su deposu. üç. Sao Paulo ve Rio de Janeiro U F O filo gözlemleri. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı gecesi Brezilya'nın Sao Paulo ve Rio de Janeiro bölgelerinde yaşanan U F O gözlemleri, tanımlanamayan uçan nesnelerle ilgili dünya çapında yankı uyandıran vakalardan biri oldu. Olay gecesi yirmi birden fazla U F O'nun Brezilya semalarında görüldüğü iddia edilmiş ve olay çeşitli görgü tanıkları, radyo frekans kayıtları ve askeri raporlarla desteklenmişti. Akşam saatlerinde Brezilya Hava Kuvvetleri'ne ait radar sistemleri tanımlanamayan uçan nesneleri tespit etmeye başladı.
Bu nesneler São Paulo'nun kuzeyinden Rio de Janeiro semalarına kadar geniş bir alanda gözlemlenebiliyordu. Bu tanımlanamayan araçlar bin beş yüz kilometre hıza ulaşıyor ve ani manevralar yapıyordu. Geleneksel hava aracı davranışlarına uymadığı radar görevlileri tarafından kayıt altına alınmıştı. F A B olayı incelemek için Mirage ve F beşlerini bölgeye sevk etti. Pilotlar radarlarında gördükleri nesnelerin bir anda kaybolup tekrar görünür olmasını şaşkınlıkla izlediler. U F O'ların bir kısmı jetlere yakınlaşarak onlarla kedi fare benzeri bir kovalamacı oyuna girdi. Adeta Brezilya ordusuna ait jetlerle dalga geçiyorlardı. Bu davranışlar nesnelerin teknolojik olarak son derece üstün bir yapıya sahip olduğunu gösteriyordu. Bölgedeki birçok sivil ve askeri personel gökyüzünde parlak ve hızlı hareket eden yirmiden fazla nesne gördüklerini rapor etti. Bazı tanıklar bu nesnelerin çok renkli ışıklar yaydığını ve düzensiz hareketlerle semalarda dolaştıklarını belirtti. Brezilya Hava Kuvvetleri bir basın açıklaması yaparak radarlarında tanımlanamayan uçan nesneler tespit edildiğini doğruladı. Ancak nesnelerin doğası ve kaynağı hakkında kesin bir bilgi verilmedi, verilemedi. F A B olası hava balonları ve atmosferik fenomenler üzerinde durdu. Ancak bu teori nesnelerin davranışlarıyla çelişiyordu. Rio de Janeiro U F O fenomeni Brezilya'nın resmi U F O gecesi olarak adlandırıldı. Dönemin Hava Kuvvetleri Bakanı Octavio Moreira Lima bir basın toplantısında söylediği, bu olaylar teknoloji ve manevra yeteneği açısından bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor sözleri hala ufologların dikkatini bu konuya çekmeye yetiyor da artıyor. dört. Trindade U F O olayı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Brezilya'nın Trindade adası yakınlarında yaşanılan ve U F O fenomenleri arasında unutulmaz bir yer edinen olay, görüntülenen, tanımlanamayan bir uçan nesne ile hatırlanmakta. Bu vaka hem askeri personelin hem de sivil şahitlerin görgü tanıklıkları nedeniyle ciddi bilgi görmüş ve hala tartışılır bir gizem olarak kabul edilmekte. Trindade adası Brezilya kıyılarından bin iki yüz kilometre uzakta Atlantik Okyanusu'nda yer alan bir adacık. Olay on altı Ocak bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Brezilya donanmasına ait Almirante Saldanha gemisinin adada bilimsel araştırma yaptığı bir sırada birilerinin gökyüzünde bir şeyler fark etmesiyle başladı. Sıradan hava fenomenlerine ve uçaklara alışık askeri ve bilimsel personel bu olay karşısında adeta şoka uğradı. Tanımlanamayan uçan nesne yerel saatte öğleye doğru fark edildi. Birçok kişi gökyüzünde metalik görünüme sahip, parlak ve düşük irtifada hareket eden bir nesneye şahit oldu. Cisim hızlı manevralar yaparak adanın üzerinde birkaç tur attı ve daha sonra hızlı bir şekilde ufukta kayboldu.
Olayı benzersiz kılan U F O'nun sadece görüldüğü iddiaları değil, aynı zamanda görüntülenmiş olmasıydı. Gemide sivil fotoğrafçı Almiro Brano vardı. Nesneyi fark ettiğinde fotoğraf makinesinin deklanşörüne bastı. U F O'nun dört ayrı fotoğrafını çekti. Olaydan sonra Almiro'nun çektiği fotoğraflar Brezilya donanması tarafından incelendi ve kamuoyuna açıklandı. Fotoğraflarda yuvarlak ve metalik bir nesnenin Trindade adasının üzerine dolaştığı net bir şekilde görülüyordu. Brezilya'nın en önde gelen fotoğraf uzmanları ve bilim insanları tarafından yapılan incelemelerde fotoğrafların sahte olduğuna dair bir kanıta ulaşılamadı. Ancak fotoğrafları destekleyen kesin kanıtların eksikliği olayın tam olarak aydınlatılmasını engelledi. Brezilya donanması olayın ardından herhangi bir olağan dışı durum tespit edilmediğini belirtti. Ancak fotoğrafların yayınlanması halk ve uluslararası medyada büyük ilgi gördü. Ufologlar bu olayı insanlık tarihindeki en önemli U F O karşılaşmalarından biri olarak değerlendirmekte. O dönemde Brezilya basını olaya geniş yer ayırdı. Bazı bilim insanları ise olayın tamamen doğal bir fenomen ya da insan yapımı bir aracın yanlış yorumlanması olabileceğini öne sürdü. Sizce de oldukça ilginç fotoğraflar değil mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? beş. Guarabira U F O kaçırma vakası. bin dokuz yüz seksen iki yılında Brezilya'nın Guarabira kasabasında yaşanan bu olay U F O fenomenleriyle ilgili hala en çarpıcı vakalardan biri durumunda. Olayın merkezinde gece yarısının hemen ardından bir U F O gözlemi ve takiben bir kişinin kaçırılma iddiası bulunmakta. Olay gecesi yerel halktan birçok kişi gökyüzünde parlak bir nesnenin hareket ettiğini gözlemlediler ve bunu yetkililere bildirdiler. Bu nesne yuvarlak bir yapıda ve çok renkli ışıklar saçıyordu. Bölgede yaşayan sıradan bir çiftçi olan Antonio Carlos nesnenin yakınına geldiğini ve ani bir şekilde bir elektrik çarpıntısı hissettiğini açıkladı. Tanıklara göre Antonio bir anda parlak bir ışık hüzmesiyle havaya doğru çekilmişti. Olay yerine gelen insanlar Antonio'nun kaybolduğunu ve arkasında herhangi bir iz bırakmadığını söylediler. Yerel yetkililer ve halk Antonio'yu bulmak için yoğun bir arama başlattı. Ancak bu çalışmalar sonuçsuz kalmış ve Antonio olaydan ancak üç gün sonra kasabanın çevresindeki bir ormanda bulunmuştu. Bulunduğunda bilinci yerinde olmayan Antonio yaşadığı olaylarla ilgili parçalar hatırlayabiliyordu. Kendine geldikten sonra Antonio bir U F O'nun içine çekildiğini ve içeride insansı yaratıkların bulunduğunu ifade etti. Ona göre bu varlıklar fiziksel olarak ince ve uzun bir yapıya sahipti, büyük kara gözleri ve gri mavi renkli tenleri vardı. Antonio üç gün boyunca bu varlıklar tarafından sorgulandığını ve bazı tıbbi testlere tabi tutulduğunu röportajlarında belirtti. Sıradan bir çiftçi için oldukça sıra dışı bir gece olsa gerek. Antonio'nun anlattıkları dünyanın diğer yerlerinde yaşayan benzer olaylarla çarpıcı benzerlikler taşımakta. Bazı bilim insanları ise olayın uyku felci ve halüsinasyon gibi psikolojik durumlarla açıklanabileceğini savunmaktalar.
Guarabira U F O kaçırma vakası U F O fenomeninin çözülmeyi bekleyen en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam etmekte. Antonio Carlos'un yaşadığı iddia edilen bu olay, insanoğlunun evrendeki bilinmeyene dair merakını artırırken bilimsel ve popüler tartışmaların da odağı oldu. altı. Magé U F O iddiası. iki bin yirmi yılının Mayıs ayında Brezilya'nın Rio de Janeiro eyaletindeki Magé kentinde yaşanan U F O gözlemleri sosyal medya ve uluslararası haber kaynaklarında geniş yankı uyandırmıştı. Yerel halk tarafından kaydedilen videolar gökyüzünde parlak ışıklar, ani hareketler insanların ilgisini tekrardan Brezilya'ya çekmişti. Magé sakinleri olayın yaşandığı gece boyunca gökyüzünde tuhaf hareket eden nesneler gördüler ve ihbarlarda bulundular. Bazı insanlar ise ormanlık alanda farklı sesler duyduklarını ve ışıkların bu yöne doğru hareket ettiklerini rapor ettiler. Görüntülerin viral olmasının hemen ardından Brezilya ordusunun Magé bölgesinde aktif olarak bulunması ve helikopterlerin alçak irtifada uçuşlar yapması U F O iddialarının daha fazla tartışılmasına yol açtı. Ancak resmi yetkililer olayın doğasına ilişkin herhangi bir açıklama yapmadı. Bu durum olayın ardındaki gizem perdesini daha da fazla arttırdı. Brezilya U F O gözlemleri ve olayları açısından dünya çapında önemli bir merkez. Resmi kayıtlar, görgü tanıkları ve fiziksel kanıtlarla desteklenen bu olaylar dünya dışı yaşamın varlığına dair güçlü bir ilgi odağı yaratmakta. Brezilya'nın U F O tarihine dair araştırmalar hem bilim insanlarının hem de meraklıların dikkatini çekmeye devam etmekte. Hatta çok ilginç bir noktaya değinmem gerektiğini düşünüyorum. Brezilya'da U F O'lara inanmak diye bir tanım yok. Ülke insanlarının yaşadığı dünya dışı deneyim sayısı o kadar fazla ki dünya dışı yaşam var mı yok mu tartışmalarını bile çoktan bırakmış durumdalar. Dünya nüfusunun geneli bu tarz olayları daha spiritüel açılardan ele almakta. Ben aynı zamanda bir sosyal bilimci olarak yapacağım videolarda sizlere kanıtlayamayacağım şeyleri anlatmanın etik olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden çok daha rasyonel çalışmalar yapmaya özen gösteriyorum. Umarım bu konu sana göre de ilginçtir. İnsanlığın evrende yalnız olup olmadığını sorgulaması aslında tüm dinlerin ve toplumların temelinde yer alıyor. Gökyüzünün sınırları ve evrenin sonsuzluğu göz önüne alındığı zaman bu hayal gücümüzü kışkırtan muhteşem hikayeleri bize sunuyor. Elbette Brezilya'nın gökyüzü bu gizemi çözmek için önemli bir laboratuvar halinde. Ne dersin? Bir gün barışçıl uzaylılar ile beraber yemek yer, birbirimize mitoslarımızdan bahseder miyiz? Hayal bu ya. Evet sevgili izleyen, bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalı takip ederek sen de bu yolculukta bana destek olabilir, yorumların ile katkıda bulunabilirsin. Bir sonraki araştırma dosyamıza kadar kendinizi ihmal etmeyin, yaşamı sevin ve kedilerin uzaylı olduğunu unutmayın. Hoşça kalın.